Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock yapıyoruz. Hemen odun toplamakla başlayalım. Arkadaşlar zengin fakir videosu yapacağız. Aa, güzel olacak mı? Bilmiyorum ama yapacağız işte. Bildiğiniz o Minecraft parodileri değil yani. Aklımızda bir şey var. Kuzenimle onu yapacağız. Ee, çok güzel olacak. O yüzden yani e, yapacağız. Çok güzel olacak. Birazdan yaparız. Kuzenimde videosu var ama ben yanlışlıkla unutmuşum videosunu çekmeyi. O, o yüzden olmamış. Ama boşverin arkadaşlar, ben yeni videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ama şu e, odunları sandığa koyalım, belki aşağı düşünce odunlar gider arkadaşlar. O odunlar gider diye. Ah, ah, e, ah, şimdi kırabiliriz bunları. Bir dakika dursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Heh, az önce su içtim ya. Aa, bir tane düştüm. Aşağı düştüm. <laughs> Neyse boş verin. Ya aga be, keşke eğilerek yapsaydım. Bir tane düşseydi de olurdu ya. Ee, neyse. Yani Game Mode'dan alırız belki. Game Mode'dan alırız. <laughs> Arkadaşlar yüzümü görmek istiyorsanız göstereyim. Yüzümü gösteriyorum. Evet arkadaşlar odamda video çekiyorum. Arkadaşlar. Şey, tamam. Ee, arkadaşlar ben bir game mode'a geçip geleyim. Videoya başladım arkadaşlar. Aşağıdan aldım. Ne ekeyim şuraya? Ee, taş makinesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi taş makinesi yapma zamanı. Arkadaşlar sizi e, göstermemi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni kanalım e, yeni kanalımda bayağı oyun videosu çekeceğim. Ondan sonra korku videosu çekeceğim. Bayağı böyle videolar çekeceğim işte arkadaşlar. Yani bu videolar, bu tarz videolarda like atmayı unutmayın. Aa, toprak yandı. Ben şu, ben balık yapmışım ya. Buzu kırmadım. <laughs> Bari şu suyu şey yapmasın da onunla bir şey yapalım. Heh.
Arkadaşlar bundan önce video gelecekti ama bundan önce video yaparken aşağı düştüğüm için üstümde de bütün eşyalar olduğu için videoyu yapamadım. Üzgünüm ama olsun, yine de video yapmaya devam edeceğiz. Burada kazmamız var da alalım kazmamızı. Ee, şimdi arkadaşlar taş kazıp geliyorum. Two hours later. Evet arkadaşlar on iki tane taş kazdım. Şimdi buraya e, alanımızı yapmaya başlayalım. Ee, zor olabilir ama alanımızı yapacağız işte. Minecraft'ta bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız az önce dediğim gibi like atmayı unutmayın. Burnum tıkandığı için yapamıyorum da video falan. Şimdi arkadaşlar şu bir, bir fidanın büyü, büyü, bu fidan büyüyene kadar bir de şunları craftlayalım. Oo, keşke altı tane odun çıksaydı. Şimdi şuraya koyalım arkadaşlar. Şimdi no, oğlum bize var zaten bir tane. O yüzden biz bunun yerine taşlarımızı harcamasaydık. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar bir dakika dur. Aa dur, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Hani şurada uçan ada vardı ya, şu arkamıza, oraya gideceğim, bekleyin. Ha, a, o, i. Evet arkadaşlar başladık. Az önce bir şey oldu. Gördünüz mü bilmiyorum. O uçan adaya gitmek için taş toplamam lazım. Çünkü şurada hemen görüyorsunuz şurada. Gitmem için taş toplamam lazım için alanını bilmiyorum. O yüzden yirmi tane falan taş toplayacağım. Bu taşlarla mesela piglinlere İnşallah altın verebiliyorsun bu iş anam yanıyor. İnşallah altın verebiliyoruzdur. Çünkü e, altın verirsek oğlum boşuna gidiyor ya bir şey. Şuradan kırsak. Heh. Piglinlere altın veriyorsun. Biliyorsunuz yani. Ee, bize bir şeyler veriyor. İşte ben, belki bana da olabilir. Sahte Minecraft'ta da olabilir. Mesela gerçek Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dakika. Burnum çok tıkandı lan. Neyse baş. on tane topladık ya, on tane yeter mi? on tane yeter ya, değil mi arkadaşlar? Bir on bir tane ile deneyelim. Yeterse iyi yani. E arkadaşlar burayı e, böyle hizalamasını falan yapmadım. Sadece e, yani hizalamasını ya yeter de artar bile ya dermişim galiba ya.
Yok. Buradan zıplayabiliriz. Yeter de artar çok. Arkadaşlar durun. Gelebildim arkadaşlar. Az önce düştüm. Evet. Oha. Ama arkadaşlar bunları ben koydum. Belki piglinleri şey yapabiliyoruz diye. Şuraya koyalım böyle. Şu obsidyenleri alalım. Şöyle alalım. Bunlara ihtiyacımız olmayacak ama kazmaya ihtiyacımız olacak, evet. Kazmaya ihtiyacımız belki olabilir. İnşallah yanlış koymam ya. Değil mi? Yanlış koyarsam kırarım. Bir bakalım. İşte bir şurada. Tabii diyor ama ya aa, bir dakika. Ne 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 D D D D T T T T T T T T. Bu sefer Allah'tan hiç yanlış koymadım. Portala gidiyoruz. Gidiyoruz. Bekle beni dünyam. <laughs> Ya nasıl bir yer ya? Nasıl bir yerde doğdum ben? Nasıl bir yer ya? Bir dakika lan. Şurada ne var? Oha! Aa, aa arkadaşlar şurada ne var? Bir dakika. Oha! Lan şurayı kırıp gideceğim ben. Gaz var, gaz var. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum. Ben Nether'dan gidiyorum. Gaz var. Gaz beni öldürecek. Güçlendiğimde gelirim. Dur. Gazda gözükmeden Nether taşı toplayayım. Neyse. Gazda gözükmeden ne... Aga be arkadaşlar kayıt almayı unutmuşum. Nether portalına gittim. Böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Neyse biraz da şeyleri buldum arkadaşlar. Güzel. Ben şimdi bunlarla bir şeyler yapacağım. Ee, altın, atı, altınları atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Altınları atacağım. Bir tane kaldı. Altınları atıyorum. otuz iki tane kalsın bende. Ee, şey e, ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. otuz iki tane şuraya koyayım. otuz iki tane koyayım arkadaşlar. Hello. Bay bay arkadaşlar.